İleri derecede hem de. Yok artık. Canım, sen neyine güveniyorsun ya? Daha ikinci sınıftasın.
Aysun'cum, benim senin gibi alttan dersim yok. Ayrıca aldığım notlar da ortada yani. Bu arada hakikaten sen ne almıştın son sınavdan? F mi?
Aman varsa yoksa dersen de de.
Ya ben çok memnunum, böyle rahat ol sen.
Bence biraz insan içine karış. Geliyor musun hafta sonu? Çok güzel parti olacak.
Yok ya, benim ders çalışmam lazım. Yani burs sınavına bir şey kalmadı çünkü.
İyi, peki sen bilirsin ne diyeyim. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bye.